Ne oluyor lan? Dervişim sen ne ayaksın? Niye burada buluşmak istedin benimle?
Manzarası güzel. Serin.
Güzel güzel de beni niye görmek istedin?
Kulağıma bir şeyler çalındı. Sizin mahallede bir depo yangını olmuş.
Sen hakikaten kimsin ya?
Ben sokakların kulağıyım. Sorusu olan bana gelir. Onlar geldikçe de benim bilgim artar. Bütün meziyetim bundan ibaret. Yangın meselesi büyüyecek çocuk. Tarafını seçtin mi?
Taraf maraf yok ortada.
O yüzden mi depoyu kundaklayan kardeşini bıraktın?
Sen nasıl biliyorsun ya? Nereden?
Doğru soru bu değil. Doğru soru benim bile bildiğimi Rıfat Bilgin'in öğrenmesi ne kadar sürer? Peki sen kardeşini kurban etmeye hazır mısın?
Kardeş. Ne kardeşi? Benim ailem falan yok. 20 yıl önce hepsini kaybettim.
Bu yakaları ütülerken katlama. Katesi çıkar.
Benden haber bekle. Bu gece babanın oğlu olmadığını ispatlayacaksın.